Herkese yeniden merhabalar. Bugün tekrar bir tarif videosuyla karşınızdayım. İşkembe çorbası yapacağız hep beraber. Bu işlem için öncelikle yaklaşık 300 gram kadar işkembe kullanıyorum. Biz kasaptan aldığımızda gerçekten temizdi aslında işkembeler. Ama ben önce güzelce şu üzerindeki derilerini soyuyorum. Yıkadıktan sonra bu üzerindeki fazlalıklardan kurtulabilirsiniz. Daha temiz oluyor. Ondan sonra gerçekten tertemiz olduğu halde ben güzelce bir daha yıkamayı tercih ettim. Bir miktar sirke koyacağım içine. Sonra da suyla ıslayıp bir yarım saat sirkeli suda ıslatacağım. Daha sonra düdüklü tencerede yaklaşık 45 dakika kaynattım işkembelerimi. Güzelce yumuşadılar gördüğünüz gibi. Tertemiz oldular. Ben şahsen işkembeleri küçük parçalar halinde seviyorum çorbanın içinde. Bizde herkes öyle seviyor. O yüzden minnak minnak doğruyorum hepsini. İşkembeleri kaynatırken suyun içine bir tane soğan koyarsanız işkembenin o çok ağır kokusunu bir nebze olsun alıyor. Ben o yüzden bir diş sarımsak ve bir başta soğan ekledim kaynatma suyuna. Güzelce doğradıktan sonra şöyle hemen 1-1,5 kepçe kadar kaynatma suyundan ilave ediyorum. Çünkü kaynatırken önce bir miktar kaynattıktan sonra suyunu tazeledik. Ve daha sonra 45 dakika düdüklüde beklettiğim suyundan yaklaşık 1-2 kepçe kadar koyuyorum. Üzerine 1 litre daha su ilave ettim. Güzelce de kaynatıyorum şimdi. Suyum zaten sıcaktı. O yüzden işkembeleri ilave ediyorum içine. İşkembeleri kaynatırken benim bir miktar tavuğum da vardı. Onu da ilave ettim. Şöyle biraz da et olsun, kelle paça misali diye. O etlerden de ilave edeceğim içine ki biraz daha zengin bir içeriği olsun çorbamızın. Üzerine sarımsak ekleyeceğiz. Ama ben daha öncesinde de şöyle bir diş sarımsak da içine kaynarken koymak istedim ki lezzetini iyice alsın diye. Burada bir diş sarımsağım var. İyice ezip içine ilave ediyorum. Ve artık güzelce kaynamayı bekleyeceğiz.
Daha sonra bahsettiğim o tavukları da ilave ediyorum. Şöyle küçük bir parça tavuk göğsüm vardı. Onları da aynı tencerede kaynatmıştım birlikte zaten. Onları da ilave ediyorum ki gördüğünüz gibi bayağı bir zengin içerikli oldu. Burada terbiyem var. Terbiyemde hemen bir yemek kaşığı yoğurdum vardı. Bir yemek kaşığı da un ilave ettim. Bir yumurta sarısı ve bu şekilde terbiyemi hazırladım. Her çorbada olduğu gibi önce suyundan ilave ediyoruz ki yoğurdumuz ve yumurtamız kesilmesin içine koyarken. Zaten limon suyu da ilave ettiğimiz için kesilme olmayacaktır. Ama garanti olması için biz önce bir ısı seviyesini aynı dereceye getiriyoruz ki garanti olsun işimiz. Terbiyesini de ilave ettikten sonra aslında çorbamız bitti. Sadece kaynamayı bırakacağız. Bu kadar kolay aslında. İşkembenizi güzelce temizleyip hijyeninden emin olduktan sonra en az 45 dakika düdüklüde kaynatın. Ve bu şekilde yaparsanız gerçekten çok çabuk ve lezzetli bir çorba elde edeceksiniz. Çorbam güzelce kaynadı. Gördüğünüz gibi bayağı da dolgun oldu şu anda. Bu miktarları siz elbette ki ev halkının nüfusuna göre ayarlayabilirsiniz. Biz 3 kişi bunu içeceğiz. O yüzden ben bu ayarda yaptım. Ve üzerine olmazsa olmazı <laughs> sirkeli sosumuz var burada. Bunun için de 3-4 diş sarımsağı güzelce ezip bir tabağın içine alıyorum. Ve üzerine bir miktar sirke ekleyeceğim. Bunun miktarı artık ne kadar çorba yiyeceksiniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle sirkesini de ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Bu da hazır aslında. Evet, şimdi servise geçebiliriz. Üzerine böyle yağ yaktım daha güzel görüntü olsun diye. Deneyen herkese afiyet olsun. Herkes muhakkak işkembe çorbasını biliyordur ama bir de benden görün istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.